Çok geride kaldım. Onlara yetişmeliyim. Önce ben geldim.
Önce ben geldim.
Çekil baykuş kız, çekil. Buraya ben park edeceğim.
Hayır, buraya ben park edeceğim. Sen çekil.
İkiniz de çekilin. Buraya ben park ederim. Hayır, hayır, sen çekil. Hayır.
Hayır, buraya ben park edeceğim.
Ya buraya en önce ben geliyorum ama ben park edemiyorum.
Üçü de aynı yere park etmek istiyor.
O nasıl olacak?
Buna bir çözüm bulmam lazım.
Ama ben de senden önce geldim.
Hah. Hey!
Ama buraya her zaman ben park ederim.
Size garaj yapmamı ister misiniz?
Çekilsenize. Evet evet, bu çok iyi olur.
Peki garajı nasıl yapacaksın?
İşte bu renkli bloklarla. Bakın burada yeşil, kırmızı ve mavi bloklar var.
Tıpkı bizim gibi renkleri.
Evet, demek ki kendi renklerimize göre garaj yapacağız.
Aynen öyle. Yakala baykuş kız.
Başka başka kırmızı silindir şeklinde. İşte burada.
Hah, yeşil benim rengim. Bunlar da yan tarafta dursun.
Hop. İşte bu benim garajım. Bu da benim.
Ve bu da benim.
Gerçekten çok güzel oldu. Yalnız pijamaskeliler garajda siz değil motosikletleriniz duracak. <laughs>
Ha? <laughs> Evet. <laughs>
Garajlarımız çok güzel oldu.
Evet, ben de bayıldım. Artık herkesin yeri belli.